Rumeli ve Balkanlardan derlediğimiz haber turunu getiriyoruz ekranlarınıza. Bayrampaşa'da Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu tanışma yemeği gerçekleştirildi. Rumeli Balkan Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Saim Bıçak burada bir konuşma yaptı.
Herkese hayırlı akşamlar, afiyet olsun. Ee, Rumeli Balkan Federasyonumuzun çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri ve Rumeli'nin sesi sevgili Atilla abimiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. yirmi altı Ekim Pazar günü bir kongre gerçekleştirdik. O kongre Rumeli'ye, Rumelilere yakışan bir kongre oldu. Bu vesileyle o gün orada bulunan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Yüzümüzün akıyla e, çok güzel bir kongre gerçekleştirdik. İlk toplantımızı da e, böyle e, geniş katılımlı e, yönetim kurulumuzun tamamının katılımıyla olmasını istedim ki e, hem birbirimizi tanıyalım, e, tanımayan arkadaşlarımız olabilir diye düşündük. E, bugünün tek gündemi var, tanışmak e, ve teşekkürlerimizi iletmekti. E, bu vesileyle ben kendimden başlayayım, sonra böyle sağdan e, kısa bir e, askeriyede kısa künye vardı. E, onun gibi e, birbirimizi tanıyalım inşallah. Ben Saim Bıçak, bin dokuz yüz yetmiş İstanbul Bayrampaşa doğumluyum. E, ofis mobilyaları üretiyorum. Teşekkür ederim. Ferhat, buyurun.
Tek Rumeli T V Yönetim Kurulu Başkanı Atilla Baykal da tanışma yemeğinde bir konuşma yaptı.
Tahmin ederim ki beni tanımayan yoktur. Yine de söyleyeyim, ismim Atilla Baykal. Tek Rumeli Televizyonu diye bir, hepinizin tanıdığı bir televizyonun yönetim kurulu başkanıyım. on yedi yıldır hizmette varım. Ama şu gün beraber olduğumuz, özellikle Sayın Bıçak'ın başkanlığındaki yönetim kurulunun ileriki tarihlerde çok daha e, iyi işlere, başarılara e, hizmet edeceğini ve başarılar kazanacağını, tabii ki topyekün çalışarak e, bunu, varlığımızı bütün Türkiye'ye, bırakın Türkiye'yi, Avrupa'ya, Balkanlara yaymak zorundayız. Sizler yapın, bizler de yayalım. Hepinize iyi akşamlar, afiyet olsun.
Bosna Hersek'in Tuzla şehrinde bir huzur evinde yangın çıktı. Yangında on bir kişi hayatını kaybetti. Yaralı çok sayıda kişi ise hastanelere kaldırıldı. Akşam saatlerinde çıkan yangına Tuzla'daki itfaiye ekiplerinin yanı sıra Srebrenik, Ziniviçe, Lukavac ve Kalesiya şehirlerinden ekipler de destek verdi. Yangın ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Dragos Musiki Derneği Türk Dünyası Korosu dün dernek başkanı ve koro şefi Serdar Taştanoğlu yönetiminde Kazakistan izlenimleri ve Kazak ezgilerini seslendirdi. Dernek başkanı ve koro şefi dinletide bir konuşma yaptı. Konserde Türk dünyasının zengin müzik mirası yansıtıldı.
Tanıştığımız Kazaklar genellikle Türkiye'ye büyük saygı duyuyorlar. Bizi güvenilir bir kardeş halk görüyorlar. Ve bazıları tarihsel nedenlerle Anadolu Türkleriyle tamamen aynı olmadıklarını hissediyorlar. Yani biz biraz farklıyız diyorlar. Biz tamamen Anadolu Türkleriyle aynı değiliz diyorlar. Bu da çok normal, çok doğal. Çünkü çok farklı imparatorluklar, farklı kültürlerin etkilerine maruz kaldılar. En başta Sovyet mirası, Rus dilinin etkisi, modernleşme faktörleri bizi bir parça farklılaştırdı ama kalplerimizdeki Türk kimliği bilinci e, hala çok güçlü. Yani onlar da Türklükleriyle, e, Kazak Türk'ü olmakla gurur duyuyorlar. Biz de aynı şekilde.
Hatay Kaytaz böreği ve Gaziantep lahmacunundan sonra Türk kahvesi de Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde tescillenen ilk geleneksel ürün adı olarak kayıtlara geçti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından konuya ilişkin açıklama yapıldı. Açıklamada kültürümüzün en köklü sembollerinden biri olan Türk kahvesi, UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Listesi'nde de yer alıyor. beş yüz yılı aşkın geçmişiyle sadece bir içecek değil, misafirperverliğimizin, sohbetin ve dostluğun simgesi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, yerel ve geleneksel değerlerimizi korumak, dünya çapında tanıtmak ve tescil ettirmek için çalışmaya devam ediyor. Türk kahvesinin eşsiz kokusu ve lezzeti Avrupa'da da tescilleniyor ifadeleri yer aldı. Açıklamaya göre üç aylık sürecin tamamlanması sonrası Türk kahvesi Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde tescil edilen ilk geleneksel ürün adı olacak. Edirne Valisi Yunus Sezer, Kapıkule Gümrük sahasında yurt dışına çıkış yapan tırların durumu hakkında gazetecilere açıklama yaptı. Vali Sezer, son günlerde tır kuyruklarında yaşanan yoğunluğa değindi ve alınan önlemler ve yapılan koordinasyon çalışmalarıyla işlemlerin hızlandığını kaydetti.
Bugün e, ülkemizin en batısında Kapıkule kapımızdayız, gümrük kapımızdayız, Bulgaristan sınırındayız. E, malumunuz son bir haftadır e, Gündem olan e, tırların geçişiyle ilgili ve bekleme süreleriyle ilgili yaşanılan problemler vardı. O noktada hem e, gümrük kapısındaki alınan tedbirlerimizi gözden geçirmek hem de ilave alınacak tedbirler konusunda arkadaşlarımızla e, bir e, istişare etmek üzere burada hem tır parklarını gözden geçirdik hem de gümrük kapımızdaki tedbirleri gözden geçirdiğimiz bir toplantı gerçekleştirdik. Son bir haftadır e, tır trafiğimiz nasıl yazın belli dönemde gurbetçi trafiğimiz çok yoğun oluyorsa e, yılın bu döneminde de yani Kasım ayı itibariyle, Ekim sonu itibariyle başlayarak Kasım sonuna kadar ve Aralık'ın on beşine kadar devam eden yoğun bir tır e, ve ticaret trafiğimiz var. Bu tabii ülkemiz açısından son derece önemli. Çünkü ülkemizin ticaretinin arttığını gösteriyor. E, burada e, bir problem yaşadık. E, buradaki geniş e, bir tır parkındaki ruhsat probleminden dolayı orası kapatıldı bu dönemde. Dolayısıyla e, bir kısa süreli de olsa bir e, yığılma söz konusu oldu. Bununla ilgili olarak Sayın Bakanımızın da talimatlarıyla e, ilave tedbirler aldık Ticaret Bakanımızın talimatlarıyla ve Bulgaristan tarafıyla görüşmeler gerçekleştirdik. E, Bulgaristan'da buradan teşekkür ediyoruz komşu ve dost ülkemize, oradaki hem e, polis teşkilatına hem de gümrük teşkilatına çok e, tedbirlerini iki katına çıkardılar. Personel görevlendirmelerini iki katına çıkardılar ve bizim e, buradaki araç yoğunluğunu ve biriken araç stoğunu bir anda erittik. E, şunu söyleyebilirim, e, geçmiş on on beş yılın da en iyi dönemini yaşamaya başladık. E, şu an itibariyle kıymetli arkadaşlar, malumunuz dört kapımız var Edirne'de. İkisi Yunanistan'a açılan, ikisi Bulgaristan'a açılan kapılarımız. E, bu kapılarda ilk on ayda dört milyon dört yüz bin araç geçişi var ve bunlardan bir milyon dört yüz dokuz bini tır e, e, araçlarını kapsıyor. Kasım ayı itibariyle e, bir, bir haftayı geride bıraktık. Toplam seksen bin beş yüz araç geçişi var, giriş ve çıkışı var. E, bunlardan yirmi dokuz bini tır ve giriş ve çıkışını kapsıyor. E, Kapıkule özeline baktığımız zaman Kapıkule üzerinde de e, on yedi bin üç yüz araç giriş ve çıkışı var. Buradan da sekiz bin beş yüz on iki son üç yılda krizin başladığı dönemdeki araç giriş ve çıkışımızı kapsıyor. E, aldığımız tedbirlerle e, şunu söylemekte e, büyük e, fayda görüyorum. Özellikle çadırlı tırlarımızda ki bekleme süresini yetmiş dört e, saatten şu anda on dört saate indirmiş durumdayız. Gün içerisinde eritiyoruz. Bunlar gümrük Sahası ve dışındaki araçları kapsıyorlar. Yine tır parklarında şu anda araç yoğunluğumuz çok azalmış durumda. E, frigolarda, yani acil geçişi e, gerektiren frigolarda da yine yirmi dört saatlik bekleme süresi şu anda iki saate inmiş durumda. Bu şu ana kadar e, e, belki dediğim gibi son on beş yılın en iyi dönemini geçirmeye başladık. E, yine e, şunu da e, belirteyim, e, bir rekor kırdık. doksan saatlik doksan altıya çıktık tırın geçişinde. Bu da şu ana kadarki Kapıkule'deki tarihi rekor. E, buradan hem kendi gümrük personelimize, e, yolda tedbir alan ve gümrükte çalışan emniyet personelimize, jandarmamıza, e, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve hasreten de e, burada Bulgaristan tarafına da dost kardeş ülke, birçok krizi beraber yönetiyoruz burada. E, onların da almış olduğu tedbirlere, göstermiş oldukları hassasiyete teşekkür ediyoruz. Önümüzde yaklaşık e, bir aylık bir yoğun dönem var. Bu yoğun dönemi de sabah akşam e, takip ederek e, buradaki mesele tır parkında e, bekleme süresi de mesela hızlı geçişi e, sağlayabilmek. Bunu sağladığımız için de memnunuz. Daha da süreleri kısaltmak için de gurbetçi sezonunda olduğu gibi yine çalışmalarımıza devam ediyoruz.